Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte önemli konum olan gerçekten önemli açıklama yapacağım. İlk önce az önce bir günü bundan bir gün önce o zaman Barış ya yani Barış'ı nefret eleştiri yaptım diye toplam 7 like aldı ama işi komik yerine 14 dislike yedi. Bu yaptığınız gerçekten büyük şerefsizlik ya. Büyük orospuluk ya. Sikerim amına koyayım ya. Var ya ben sırf Barış'ı demem yani için yapıyorlar değil mi? Yazıklar olsun oğlum. Ben yapma lan. Siktir gitme oğlum. Bunu kabullerim bak. Ulan var ya adamlar illa inadına inadına Barış'ı illa zorla edecek. Ulan aptal herif. Ne illa zorla mı kabullenecek? Ve gerizekalı. Ulan Enes ulan illa zorla beni kabullendireceğimi sanıyorsun. Sizce o çocuk o kadar izlenme aldıktan sonra o kadar suçunu kabulleneceğini mi sanıyorsun? Öyle düşünüyorsanız maalesef izleyeceği yanılıyorsunuz. Dislike'lar da dahil. Ama bu yaptığınız gerçekten orospuluk ama gerçekten orospuluk. Dolandırıcılık resmen. Öyle gerçekten en sonunda YouTube'u bıraksam diyecekler ki biz ne izleyeceğiz? Haklı abi çocuk ne bu tür şey izleyecek şey bulamıyor. <gasps> Ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim ya. Ya ooo. Patladı ama. Ananı sikeyim. Ya sikeceğim ama ya. Ya işte ben bu tür şeyi sevmiyorum ya. Şimdi ananı sikeyim. Ulan. Neyse. Topladık değil mi? Topladık tamam. Şimdi ben bunları dize dize ben olayı anlatayım. Bak. Ben o dönem bir gün önce, tamam mı? Bir gün önce her neyse. Barış abi tam nefret etme videosu çektim her neyse. Ben o dönem öyle bir çektim ki hatta öyle çektim ki amına koduklarım herifleri yani amına kodum herifleri bildiğin bana o atamazsın diye dislike bana gitti. Hemen ben bunu sinirlendim gerçekten bu yaptığınız orospuluk ama yani gerçekten orospu çocuğusunuz oğlum siz.
Siz anlamıyorsunuz. Oğlum sizin daha kafanız yenilenmemiş. Ya gerçekten biz aynen dayanamayacağım en sonunda. Gerçekten Barış abi bu saatten ben bu şekilde bu davranışlar illa demek bu şekilde devam etmek istemiyorum valla. Ne bir şey diyorsa etsin. Benden bir şey yardım beklemesin. Ben Barış'ı ya da Barış'ı iki tarafta anlaşır sanıyorsunuz. Yarrak anlaşırım amına koyayım. Ben öyle demedim. Öyle söylediğiniz az önce yorum attınız demedim. Klavye delikanlıya benzemem. Ben vallahi moruk ne kadar uyuşturucu yatırım yaptığını ya da Red Bull'a yatırım yaptığını beni kimle ilgilendirmez. Ben Red Bull içiyorum diyorsun. İçiyorum tabii, manyak mısın? Hatta bırak abi. Siktir et ya. O Barış de amına koyayım. Bekle. Şerefsiz öyle nefret ettiğinde dislike atıp korumayabiliyorsun ama yanılıyorsun. Oğlum senin aileni öldürürüm bak. Senin saçında bak senin yüzünden bak öyle o iş mahvederek çözülmez. Bu yaptığın orospuluk olur. Sen de katil Barış'ı. Her katil Barış'ı ilan ederiz. Her gün orospu Barış'ı diyeceğim bu saatten sonra. Bundan sonra sigara içeyim yine. Evet. Şimdi önemli olan gelelim önemli konumuza. Bu Barış var ya, tam bir orospu yavru yavur. Aslında Güney Kıbrıs'ı, aslında normal Türk zannediyor. Yani Kuzey Kıbrıs'ı diyor ama yalan. Niye? Kendine Güney Kıbrıs'ı. Vallahi bu. Oğlum Barış var ya, sende kafa yok ha. Vallahi ya işte o var tabi 69 IQ. Bırak eksi 69. Barış sen Abdullah Öcalan mısın lan? He? Sen bana küçük öğrensin ama. Ya bir Barış ki dedim diye bir video nefret ettim diye minnacık illa değer mi lan dislike atmaya? Değmez, yazık günah. Gerçekten orospuluk ya. Gerçekten ne kadar devam edebileceğimi devam edemeyeceğimi emin değilim. Gerçekten bu yaptığınız orospuluk olur. İki adım gideceğim.
Abi bazı insanlar ben öyle kolay kolay bana Doç'a onu adamdan saymadım çünkü ayrı zannettim. O iki tane Doç ve Barış abi de iki tane de kara liste alıyorum. Artık bu saat sonra yarın beklemiyorum. Daha Barışçı abi bana ben illa ben dinlesin bir sözümü. İlla Barış C diyebilirim, ister G derim. Bu sen her yere zorla kabul edeceğin bir kural yok ki. Herkes özgür. Yani bunu sen karışamazsın. Gerçekten bu yaptığınız orospuluk olur. Abi sen genelde hangi sigara içiyorsun? En sevdiğin sigaram var mı? Var valla. Winston içiyorum genelde. Özellikle bir planlarım var tabii ki de. Öyle plan geliyor ki ama bunu her yerde bulamazsınız. Özel plan kendime. Ulan var ya Barış iyi. Var ya bu yaptığın orospuluk yani. Gerçekten ben senden nefret ediyorum. Tamam Barış'ı öyle olsun. Bunu şey istediğin. Böyle öyle olsun Barış'ı. Bundan sonra sonsuza kadar kalıcı düşmanız. Her gün şerefsiz Barışçı ya da Barışçı olanı biri demeye devam edeceğim. Artık bunu geri dönüş mönüş yok. Sen yara yedin. Senden nefret ediyorum Barışçı. İsa aşkına, Tanrı aşkına. Ulan Barışçı sen bana küçük göreceğini sanıyorsun. Sen dislike 2 ilk başta sen o dislike atsan ve gelmeyecek ki sana. O izleyici yüzlerce. Giderler 2'ye açarlar. E sen öyle atsa, öyle baskı varsa dislike atarsa tabii ki APK atarlar. Bu gerçek hayatta ailenize kadar rehin alabilir. Ya da fidye isteyebilir ya da rüşvet isteyebilir. İsterse verin bence. Çünkü aksi takdirde öldürürler yani. Bunun şakası yok.
Ne kadar linç yesem de ya dislike yesem de yiyeyim. Hatta bana Barışçı ya da Barışçı her neyse işte. O bana ne yaparsa yapsın beni değil beni bulamayacak, hatta o video beni bulamayacaksın. Bence kabullenin abi. Hani gerçekleri. Hani ben o hatta ben Barış'ı kimseyle kolay kolay kopmam öyle. Hatta bu video, o attığım videoyu da kaldırmayacağım da. Sen anlaşırsan öyle sorun. Yarrak anlaşırım. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun da. Hah Barış'ı senden özel bir sima. Haksız yere yedim ya. Bu yaptığınız bana küçük öyle he adam yok gibi demekle o iş çözülmez. Ama bu teslim olduğumu anlama gelmez. Bunu biliyorsun değil mi? Ama sen beni küçük göreceğini mi sanıyorsun? Sizce o çocuk 20 yaşına geldiğinde ve de 18-19 yaşına geldiğinde suçunu kabulleneceğini mi zannediyorsun? Öyle düşünüyorsan adamın maalesef inanıyorsun. Lan siz gerizekalı. Gerçekten arkadaşlar bu ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Yani biraz da eğer şimdi YouTube'u bıraksam diyecekler ki biz de izleyeceğiz. Haklı abi. Şimdi eğer ben YouTube'u bırakırsam bunu çoğunu genelde çok fazla bu durum üzülür herkes. Ayrıca izlenmeyi etkileyen sonuçta bir şey yapıyorsun. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Üzgün böyle şey. Yapmak zorundayım ama yapabileceğim bir şey yok. Of, hayat zor ya. Ben sizden hepinizden nefret ediyorum. Keşke gelmeseydi. Abi. Sizce o dönem mutsuz hava yok mu? Ya gerçekten o zaman bu bazı insanlar bu tür dislike videoları bir tek atan önemli ünlü YouTuber gördü diye illa dislike attı diye o zaman beni dislike linçlemeyecek. Ama ne kadar linç yesem de yeseyim ya da dislike yeseyim. Hatta bu attığım adımları da geri tut, geri at, geri adım atmayacağım. Sen sonra telif atsan bile kabullenmem ki, reddederim. Hatta onun suçu, ben suçumu kabullenmem. Yani dava açarım gerekirse de.
<sighs> Ne diyeceğim bilmiyorum ya. Ben ne diyeceğim, özellikle Arkadaşlar ve Barışçılara sesleniyorum. Belki bu videoyu bir gün sonra, bir saat sonra ya da bir hafta sonra, bir ay sonra bu videoyu anlayacaktır. Siz de bu Barışçı'yı yardım etmeyin. Ben bu böyle tavsiye ediyorum. Şu an bak 8 yıldır iktidarda, ben yeter. Biz ona yardım edeceğimize gideriz, bağımsız ederiz, daha iyi amına koyayım. Ne diyeceğimi bilmiyorum beyler. Gerçekten sizden de ne diyeceğimi bilmiyorum. Ha. Beyler. Özellikle daha da ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Barış'tan nefret ediyorum. Ama şunu unutma ki Barış'ı. Ben öyle ama Barış''a söylediğim sözcük o kelimeyi teslim olduğum anlama gelmez. Bunu biliyorsun değil mi? <laughs> Ben de senin gibi biz senin gibi öyle uğraşmıyoruz. Neyse, daha da bir şey diyemiyorum. Bir sonraki videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür kısaltılmış açıklama versiyonu seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.